Fashion Stalk.
Merhaba, ben Gözde, Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Duygu Özaslan. Bakalım Duygu Özaslan ne giymiş?
Fashion Stalk.
İlk kombininde bütünde baktığımızda aslında parçalar çok uyumlu görünüyor ama detaylara inince bence çok böyle rahatsız edici ufak noktalar var. Özellikle altındaki pantolonun o parlaklığı beni çok rahatsız etti. Hem böyle simli gibi duruyor, biraz antrasit bir yansıması var. Üstündeki de mat deri bir parça. Hani belki onunla uydurmaya çalışmış olabilir ama hiç benim tarzım değil. O yüzden o biraz kötü geldi. Pantolonu yerine bence yüksek bel gri bir jean giyseydi, yine mom jean, çok daha güzel tamamlayabilirdi bu kombinini. Çantası ekstra biraz bu kombin için fazla şık bence. En çok ben ceketini sevdim. Ceketi boğazlı trikolarla da kullanılabilecek bir parça. O hoodie ile kullanmış, kapşonlu bir hoodie ile. O biraz daha sporlaştırmış aslında ceketi. Daha şık kombinlere de çok yakışan bir parça bence. Yani bütün de iyi ama detaylarda sıkıntı var.
Fashion Stalk.
Ben bu elbiseyi bir sürü influencer'da gördüm. Niye herkes bu kadar giydi, niye yayıldı çok bilemiyorum ama bence çok kötü bir parça. Özellikle o yılan derisi fazlalığı, o boğuculuğu çok rahatsız edici duruyor. Herkesin sandığının aksine bence hiç seksi görünmüyor. Bana biraz fazla aşırı gelen bir baskı stili bu. Bir de renkli olması çok hoşuma gitmedi. O yüzden beğenemedim bu kombinini. O çok güzel taşımış. O ayrı, hani elbisenin duruşu da vücudunda çok hoş görünüyor. En çok ben saçlarını beğendim. Bir de böyle profilden duruşu bence çok zarif görünüyor. O dağınık saç toplama şekli güzel.
Fashion Stalk.
Bu kombininde tam böyle kolej kızı, Chanel kızı hatta olacakken biraz böyle kreş kızı olmuş. Küçük bir görüntü yansıtmış. Bence ufak tefek değişikliklerle çok farklı bir hale bürünebilir bu kombini ki bu sene desenli çoraplar, kilotlu çoraplar çok moda, çok trend oldu yine. Hatta o Chanel'in çorapları, Chanel'in o minik desenli çorapları bence çok yakışabilir. Özellikle bir marka seçiyorum çünkü <laughs> Duygu'nun ödü kopar biliyorsunuz bir marka görünmezse. Takipçileri bence çok tatlı bir espri oluşturmuşlar. Ben çok gülüyorum açıkçası. Eminim o da çok gülüyordur bu duruma. Ona has bir şey oluşmuş oldu çünkü. Ufak değişikliklerle dediğim gibi farklılaşabilir. Çorabı üstüne desenli olsa, eteği, şapkası ve ayakkabısı çok güzel bir parça. Çantası da öyle. Sadece içindeki bluz bence değişmeli. Daha şifon bir gömlek olabilir. Hatta yakasında yine o fular olan böyle preppy görünümüne biraz gönderme yapılabilecek bir stylingi var. Bu şekilde ufak değişikliklerle harika bir hale girebilir diye düşünüyorum.
Fashion Stalk.
Ben şeftali tonlarını Duygu'ya inanılmaz yakıştırıyorum. Hem makyajda çok güzel oluyor hem de bu şekilde giydiği parçalarla gerçekten iyi taşıyor. Çok tatlı bir ten rengi var çünkü biraz böyle açık tenli olduğu için bu tonları çok iyi taşıyor. Üst açık tonlarda ama alt siyah kaldığı için bence biraz böyle bir keskinlik yaratmış, hani zıtlık yaratmış. Yine aşağıda da o açık tonları dengeleseymiş çok daha güzel görünürmüş. Ceketini çok beğendim çünkü aşırı iyi bir parça.
Fashion stock.
Hem arka planı hem de o tenindeki yaz güneşinin etkisiyle çok güzel urban sokak stili yansıması bence bu kombini. Bu sene çok trend bu vatkalı tişörtler. Çok ben sevemiyorum. Basic'ler hep basic kalmalı bence. Biraz abartı geliyor bana ama o çok güzel taşımış yine. Özellikle altındaki şort galiba. Şortun içine sokma fikri, belindeki o kemerin salaşlığı, aynı zamanda sandaletlerinin de ince ipli biraz daha salaş duruşu. Bütünde çok güzel bir uyum içerisinde. Arka planla uyumunu da ekstra çok sevdim. Güzel bir görünüm bence.
Fashion stock.
Bu tuvalet terliğiyle nasıl cool olunmazın fotoğrafı bence. Bu tarz bir stil var. Evet, bunu çok iyi taşıyan kişiler de var. Özellikle böyle o büyük rap sanatçıları çok çok iyi taşıyorlar, yansıtıyorlar. Ben Duygu'nun stilinin çok bu tarza uygun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden fazla eğreti ve komik geldi bana açıkçası bu. Hem pozuyla hem duruşuyla biraz kötü geldi. Terlik yerine normal bir sneaker tercih etse daha derli toplu bir görüntü yansıtırdı. Biraz daha kendine uygun bir tarz yansıtırdı. Parçalar güzel çünkü ama hem pozu hem de terliklerin duruşunu sevmedim. Çünkü gerçekten tuvalet terliği gibi duruyor.
Fashion stock.
Mesela bu da Duygu. Çok çok eski bir fotoğraf değil bu. Burada daha casual şık bir tarzı var. Hatta çantasının ilk fotoğrafa göre buradaki kullanımı çok daha doğru olmuş. Bu tarz spor şık kombinlere yakıştırıyorum çünkü ben bu Chanel çantayı. Ayakkabılarıyla beraber, kot şortunun duruşu, üstündeki çizgiyle biraz böyle bakımlı, derli toplu bir genç kız görünümü bu. O yüzden bir önceki fotoğrafla bence biraz kıyaslanma gereği hissettiriyor. Ben size de sormuş olayım, hangisi daha çok duyguyu yansıtıyor? Ben bu halinin daha çok duygu olduğunu düşünüyorum.
Fashion stock.
Bu kombinindeki ton sür ton yaklaşımını çok sevdim. Çizmeleri, tight pantolonu, özellikle kabanı gerçekten çok zarif görünüyor. Çantası da çok küçük. Hani bu tarz kombinlerde küçük çanta kullanımını da çok beğeniyorum. Çok şık görünüyor, aynı zamanda spor görünüyor. Hani rahatlığı sevenler için bence ideal bir tarz bu. İçindeki bluzu çok güzel bir bluz aslında ama ben daha böyle atlet tipi, daha dokulu bir bluz olmasını isterdim. Çünkü üstündeki kaban da peluş olduğu için o biraz fazla kalın kalıyor. Yani baktığınız zaman böyle biraz o öne çıkıyor. Hani üst bedeni biraz geniş gösteriyor. O da farklı olsaymış çok güzel olurmuş.
Fashion stock.
Bu sanırım Duygu'nun gördüğüm en kötü stylingi. Ayakkabılarla beraber daha da kötü olmuş bir styling bence. Bütünde baktığımızda çok problemli detaylar var. Ya altındaki böyle keten tiril tiril bir pantolon, üstünde de daha bayağı sporcu atleti var. İkisi beraber birbirine asla uymuyor. Ne kadar ikisi de siyah olsa da işte farklı dünyaların <laughs> parçaları. O yüzden tamamlamamış birbirini. Bu tarz bir pantolonun üstüne bence daha yine keten dokuda bol salaş crop tişörtler kullanılabilir. Daha uzun kollu tişörtler kullanılabilir. Askılı crop keten bluzlar kullanılabilir. Ama bu tarz bir atlet çok çok kötü görünüyor. Ek olarak bir de o gözlük nedir <laughs> onu da anlamlandıramadım. Hani vintage bir gözlük bu kombinde hiç bence yeri yok. Bazen kafasının çok karışık olduğunu düşünüyorum. Normalde güzel, iyi kombinler yapan bir kız. Hani parçaları böyle farklı farklı denemeyi seven bir kız aslında ama bu bayağı trend kurbanı olmak gibi bir şey. Yani genel influencer <laughs> hastalığı bence o. Olmamış yani, çok beğenemedim ben bu halini.
Fashion stock.
Kapanışı bembeyaz bir kombinle yapıyoruz. En beğendiğim, hiç kötü bir detay bulamadığım bir kombin bu. Gerçekten. Gömleğini özellikle çok beğendim. O kot, yani kot kumaşının beyaz renkte oluşu, onu böyle yine altındaki jean'in içine sokma şekli çok çok güzel. Ekstra ben burada o tırnaklarındaki nail art'ı da çok beğendim. O kırmızı detayın rujuyla tamamlanma biçimi, ekstra ek olarak ayakkabılarındaki o gümüş detayların kolyesiyle bir bütünlük sağlaması, her şey birbirine çok tatlı bir göndermede bulunduğu için makyajını da çok beğendim. Tas tamam bir kombin bu yani. Hepsi çok iyi.
Fashion stock.
Bugün Duygu'nun stilini yorumladık. Sizin en beğendiğiniz hangisiydi ya da onun stili hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. En azından beğendiğinizi ve mutlu olduğunuzu hissedip daha da motive olurum bu sayede. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.